Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yemin bomba gibi yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Boom dedik, örneklerimiz geldi. Hepinize selamünaleyküm diyorum. Yorumlara yazın bakalım gençler, hediye gelen sushilerden neler çıkarttınız? Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Bildiğiniz gibi 7 tane hediye sushi geldi. Biz de sizlerle bugün bu sushilerin hepsini hesaplarımızdan açacağız. 100'e yakın sushi açacağız. Da yorumlara yardırın bakalım. Siz hediye sushilerinizde neler çıkarabildiniz? Böyle dörtlüye 8'e falan bölebildiniz mi? Yorumlarınızı yardırın. Like'larınızı da bol bol bekliyorum gençler. Ve Pem'e acı gücü çıktı. Ana hesabımdayız. Hocam hadi bir bölün ya. Evet gençler, ilk hediyemiz bölünmedi. Haydi bakalım ikinci hediyemiz. Hop hop hop. Yine bölünmedi. Evet yine. Oo ama cehennem acısı geldi gençler. Hem de görmüş olduğunuz gibi Mega efsane karakterimiz. Abi bunlar bölünmemeye söz vermiş. Ve gençler 3 tane daha var. 1, 2, 3. Hadi. Vay arkadaş. Yine bir ayar geçmiş gibi Brawl Stars. Öyle bir hissiyat aldım ama. Enteresan. Bir daha. Oh sonunda bir bölündü ya. İkili oldu bu sefer. Gençler dörtlü sekizli bile olabiliyor. Bakıyoruz Nita'ya. Güç ekstra acı. Bir daha geliyor. Kime geliyordu? Leon olsun. Crow olsun. Jesse'ye geldi. Hadi bakalım bölünüyor muyuz? Bölünmedi. 25'te güç puanı geliyor gençler. Görmüş olduğunuz gibi ana hesabımda arkadaşlar 87 savaşçım var. 4 eksiğimiz var. Oli, Jayon, Finks ve Kenji'miz yok. Haydi bakalım şimdi ikinci hesaba. Ve açmaya, yardırmaya devam. Haydi bakalım. İki tane sushi ikiye bölündü. Ve ikide kaldık. 100 altın geliyor. Bir de ekstra acı geliyordu. Hangi karakter hocam? Yine Jesse. Bölünüyor muyuz? Bölünemedik hocam. Hocam bölünemedik hocam. Ekstra acı dedi. Haydi bakalım. Evet gençler, ekstra acı kime geldi? Baz. O zaman bir sushi daha gönder dedik. Jort. 2-4. Yürü. Ve bir altın oldu gençler. Oba. Kaiji. Baz geldi bu hesabımızda. Ve 4 yanıyor. Oh be, son ilk defa 4'e bölündü ya. El Primo'ya gücümüz geldi gençler. Oba.
Şukuteki Tara geldi. Uy, kostümün güzelliğine bak. Evet gençler, mükemmel bir kostüm çıktı. Ve şimdi gönder hocam. Bölünmedi ya. Gençler daha yeni bölündü ve efsanevi kostüm çıkarttık. Çok iyi. Değil mi? Herhalde efsaneviydi o. Bölün oğlum. Hadi. Evet, 50 altında buradan geliyor. 2'ye bölündü. 4 gelir mi? Gelmedi. Ama cehennem acısı geldi. Hangi karakterimize? Amber mı? Rico'ya geliyordu. Burayı da bitirdik. Haydi bakalım. Ve gençler bu hesabımızda haydi bakalım devam ediyoruz maceramıza. 2 sushi'miz var. Bölünmüyorum dedi ama kızıl çak çıkıyordu. Haydi bakalım. 2 oldu. 4 olmadı gençler. 4'ü göremedik. Şuradaki hediyemizi de alalım. 1, 2, 3, 4. Reisçim. Bir 8'e bölün ya. Bizi bir coştur ya. Ve gençler eşe gücümüz geldi. Bir ikili daha patlatıyoruz. 50 altın ve çılgın acı. Kime geliyor? Nereye geliyor? Kime geliyor? Nereye geliyor? Tike geliyordu. Üçlümüzü de alalım. O ne oluyoruz hocam? Haydi bakayım. 2 gördük gençler. Hoppala. Buradan da çılgın acı geldi. Çılgın acı. Stu'ya 2. Yine 2'de kaldık. Bakalım. Ekstra acı. Nerelere geliyorduk? Lola'ya geliyorduk. Ve gençler burada da yeni bir hesap, yeni bir şans diyeceğiz. Dörtlü oldu. Haydi bakalım. Etkinlik kostümü geliyor. Altın geliyor. Evet, altınımızı aldık gençler. Oba! Shinobi Ash. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sonunda yine bir 100 kredi de geldi. Mükemmel oldu be. Aha 2. İlk defa yine 4'e böldürdük. Etkinlik kostümümüzü de aldık efsanevi. Gönder hocam. Shelly Armudi. Hop, Sprout'a da bir tane geldi. Şimdi diğer ikilimizdeyiz. Haydi bakalım. Bu yanmadı. Aksesuar çıktı. Bir tane daha 2. 2'de kalıyoruz. Ekstra acı.
Kime? Baza. Bir de gençler. En güçlüsü geliyordu. Kime? Rico'ya. Güzel. Son olarak üçlümüz gelsin. İki oldu. Kaldık böyle. Acı. Hangi karakterimiz görecek? Güzel. Gaz gördü gençler. Seri bir şekilde bir tane daha patlattık. Ekstra acı diyor. Kime geliyor? Hadi bakayım. Gray. Tekli kaldık. Ekstra acımız. Patlat gelsin. El Primo'ya. Haydi bakayım. Burayı da bitirdik. Ve gençler hadi bakalım. Ücretsiz ilgi kilimiz geliyor. Jort. Acı dedi acı. Kim geliyordu? 8 bite. Bölün oğlum dedik. Bölünmeyeceğim dedi gençler. O zaman diğer hediyelerimiz gelsin. Bir ikili daha geliyor. Hadi artık güzel bir şey ol. Oy. Hangi karakterimize? Rico. Ve ikiye bölündü. Kaldık ikide. Ekstra acı patlat bakalım. Kime patlatıyor ekstra acımızı gençler? Bo. Ve üçlüler de gelsin. Üçlü sushi. 1'de 0. Yine bölünmedi ya. 2'de 0. Ve yine bölünmedi. Vay çirkef vay. İnat etti. Bölünmedi gençler. Canı sağ olsun. Cin. Ve bir de destansı 100 kredi verdi. Haydi bakalım. Efsanevi geliyor. Efsanevi! Miladi daha benim oyuna ilk başladığım zamanlardaki kostüm. Bu ne ya? Bir karakter çıksaydı ya. Gençler yeni bir hesap, yeni bir şans. Haydi bakalım gönder sushilerimizi dedik. İkiye bile bölünmedi. İkincimiz de ikiye bile bölünmedi. Hadi bakalım. Hodri meydan. Brock Lesnar. Hadi oğlum. 2. 2'de cortladık kaldık. Ekstra acı patlıyor. Hangi karakterimize? Barley. Bir tane daha patlat dedik. Bu sefer hangi karakterimize? Buzz. Şöyle 2 oldu. Hocam bir dördü görecek miyiz biz ya? Bir dördü görecek miyiz?
Oo, yeni karakterimiz de var gençler, görmüş olduğunuz gibi. Hadi bakayım. Ve tekli bu sefer kime geliyor? Gönder dedik. Hoba! Bula geldi. Bir tekliden de 30 kredi çıktı. Bu neymiş arkadaş? Hadi bakalım, yeni bir şans. Yeni bir macera. İkiye bölündü gençler, oba. En güçlüsü geldi. Hem de Rico'ya. İkiye bölündü. Dörde bölündü sonunda. Etkinlik kostümü geliyor. Dörde bölündü gençler, bakalım. Kim gelecek? Sonunda bir bölündü be. Haydi bakalım, Carl geldi ve... Oy! Şukuteri Tara. Of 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 of. Mükemmel bir kostüm. Oh be. Sonunda yine bir dörde bölündü hocam. Bu neymiş? Haydi bakalım, bu sefer acı. Gus Reis'e geldi. Bir daha patlatıyoruz. 50 altın geldi. Üçlümüze gireceğiz. İkiye bölündü. Acı diyor. Yanıyorum diyor. İlk olarak bul. Bir tane daha. Bakıyoruz şöyle. Gönder hocam. Rosa. Ve yine 2'de kaldık. Sprey. Haydi oğlum. Vay arkadaş. Gelmiyordu. Gelmiyordu. Ekstra acı. Al sana ekstra acı. Haydi bakalım. Kime? Krova. Haydi bakalım gençler. Yeni bir hesap. Yeni bir şans dedik. 50 altın. Cortluyoruz. Bir daha patlattık. Yine cortladık. Gönder oğlum. Oy! 8. Gençler ilk defa 8 yandı be. Yürü. İlk defa 8'e bölündü. Çok iyi. Hadi hocam artık güzel bir karakter marakter ver ya. Evet gençler, bir acı daha geldi. Kime geliyordu? Colt'a geliyordu. Ekstra acımızı da patlattık. Evet, Penny'e ve 1000 de cevher geldi. Vay be, 8'e bölündü ilk defa. Haydi bakalım. Ekstra acımız hangi karakterimize gidiyor? Nita. Üçlü rulomuz gelsin. Haydi şöyle hızlı basarsanız daha gelmeden diğeri patlıyor. İkili. Gönder hocam.
Evet, dönüyoruz, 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 patlıyoruz, akıyoruz, gidiyoruz. Ve gençler son hesabımızdayız. Bakalım son hesabımızda ne yapacağız? Ekstra acı dedi. Haydi hocam bir 4'e 8'e falan bölün, yardır buralara dedik. Kim geliyor? Baz geldi. Yine tekli gönderdi bir tane. Acı olarak. Hoppala. Gasa gönderdi. Bir iki daha, bir ikilimizi daha açıyoruz sushilerden. Ekstra acı. Yanıyorsun Fuat abi. Evet gençler. Leon geldi. Şöyle bir daha patlatıyoruz. Bu sefer de acı diyoruz. Nerelere? Brock. O zaman bir de üçlü rulo gelsin. 2. Hocam bir 4'e bir 8'e bölün be. Gençler yorumlara yazın bakalım. Sizler neler çıkarttınız? Kaça bölündü? Bu etkinlik benim çok da hoşuma gitmedi. Çünkü bu sushilerden karakter çıkmıyor. O biraz heyecanlı kaçırıyor işin. Ama bakın akıyoruz, uçuyoruz. Hem gönder dedik. Bir ekstra acımız daha geliyordu. Hoba. Bele geldi. Ve gençler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte 100 taneye yakın, tam 100 taneye yakın sushi açtık. Daha bir defa 8'e bölündü. Çoğu 3-4 defada 4'e bölünüp efsanevi kostüm verdi bize. Ama dediğim gibi bu etkinliği çok da sevmedim. Çünkü sushilerden karakter falan çıkmıyor. Heyecanlanamıyoruz. Ama bakalım yeni etkinliklerde ne olacak. Daha fazla süper bir patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum gençler. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.